Bugün Dünya Mutfağı uygulama sınavı için patates püreli kağıtta somon yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: 1 adet kırmızı kapya biberi, 1 adet havuç, 1 adet soğan, bir su bardağına yakın bezelye. Bu patates püremiz için haşlanmış patateslerimiz var. 4 dilim somon, yarım çay bardağı sıvı yağ ve tuzumuz var. Bütün malzemelerimizi jülyen jülyen doğrayacağız. Jülyen şeklinde. Havuçlarımızı da aynı şekilde jülyen jülyen keseceğiz. Soğanlarımızı da aynı şekilde jülyen jülyen keseceğiz. İlk önce somonumuzu bu şekilde alıyoruz. Bunu birazcık yağlayalım. Üzerine biraz tuz ilavesi yapalım. Üzerine bir tane daha alalım. Yine aynı şekilde bunu da yağlayıp tuzlayacağız. Üzerlerine kapya biber, havuç, soğan, bezelye ve en son kekik atacağız. Üstüne biraz daha tuz atalım. Sebzelerimiz de tuzlansın.
Kağıdımızı hava almayacak şekilde kapatacağız ve 170 derecede 10-12 dakika pişirmeye bırakacağız. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Şimdi tuzumuzu ve karabiberimizi ilave ediyoruz. Şimdi bu şekilde. Evet, şimdi balığımızı açıyoruz. Bakalım. Bu şekilde. Garnitürlerimiz pişmiş, balığımız güzel şekilde pişmiş. Evet, şimdi sunuma geçeceğiz. Evet, şu an balığımıza bakıyoruz. Tabii fotoğrafını çekerken biraz soğudu. Ama bu şekilde tel tel çok güzel pişmiş. Garnitürlerimiz de keza öyle. Hepsi parçalanıyor. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.